Evet sevgili arkadaşlar, tam MSÜ yönelik bir sorumuz daha var. Hemen soruya geçmeden evvel size kısa bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, sınava çok az zaman kala ders koçum ile başarıya ulaşabilirsiniz ve hem de bir kahve fiyatına bunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar, benim kodumu giriyorsunuz, tamam mı? İBR5 diye kodu girdiğiniz zaman ek %5 daha kazanmış oluyorsunuz.
Evet, sorumuza geldik. Ne diyor? Aşağıdaki haritada 5 farklı alan numaralandırılarak işaretlenmiştir. Buna göre haritada verilen alanlardan hangilerinde sel ve taşkın riski daha fazladır denilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, zaten 3'ün bulunduğu alanda ne var? Sahra çölü var. Hemen 3'ün olduğu şıkları eleyeyim. Tamam mı? Şimdi gelin burada zaten sert karasal bölge Rusya, yani burası arkadaşlar nasıl bir yer? Soğuk bir yer, düşük sıcaklığın olduğu bir alan. Ya burada sel içinde lazım, yağmur lazım. Burada da görünmüyor. Tabii şimdi geldik bak 5, 1 ve 2. Şimdi 5'in bulunduğu alan ne iklimi arkadaşlar burası? Muson Asyası, yani muson iklimi yer alıyor. Ki zaten en fazla sel ve taşkın dediğimiz zaman Güneydoğu Asya'yı bir kere alacağız. Tamam mı? Daha sonra geldik şu alanda. Mesela birin bulunduğu alanda neler var arkadaşlar? Kasırgalar. Bu kasırgalar neye sebep oluyor? Sel ve taşkına sebep oluyor. O yüzden biri de aldık. Hocam 2'nin bulunduğu yerde yok mudur? Evet vardır ama arkadaşlar bana ne diyor? Daha fazla ifadesini kullanıyor. Daha fazla ifadesini kullandığı için cevabımız 1 ve 5 olacak. Yani doğru cevap nedir? C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın.